Akademitivi'ye hoş geldiniz. Videoda karşılaşacağınız içerikler PruvaAkademi Yayınlarının İkon Serisi kitaplarından faydalanarak hazırlanmıştır. İkon Serisi kitaplara ve PruvaAkademi'nin diğer kaynaklarına ulaşmak için açıklamalar kısmında paylaştığımız linklere tıklayabilirsiniz. Bu dersimizde sizlerle 8. Sınıf matematik konularından basit olayların olma olasılığını öğreneceğiz. İlk olarak olası durumları belirlemeyle başlayalım. Bir olayın olma veya olmama durumunu yüzde veya rasyonel olarak ifade etmeye olasılık diyoruz. Yapılan bir olayın sonucunda gelebilecek tüm durumlara olayın çıktıları diyoruz. Çıktı ne demek, olasılık ne demek? İlk başta bir tanım olarak başladık. Örneğin bir zarın atılması olayında olayın çıktıları aşağıda verilmiş. Burada aslında zarın üst yüzüne gelen sayının kaç olacağıyla alakalı veriler elde ediyorum. Üst yüze 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 ve 6 gelebilir. 6 farklı çıktım var bu olayda diyorum. Yapılan olayda gelmesi istenilen çıktıların her birine istenilen durum. İstenilen durum çok önemli. Yapılan olayda gelmesi istenilen çıktıların her birine istenilen durum, istenilen durumların çıktıları denir. Örneğin bir zar atılması olayında zarın çift gelmesi durumu istenilen olayın çıktıları 2, 4 ve 6'dır diyebilirsiniz. Çünkü çift gelmesini istiyoruz. Zaten ya parayla ya zarla uğraşacağız. Bir paranın havaya atılması olayında olası durum sayısı tura ve yazı olmak üzere sadece 2'dir. Olasılık temel olarak aslında burada bitiyor. Bir olayın olma olasılığını hesaplarken tüm durum sayısını aşağıya, istenilen durum sayısını yukarıya yazıp rasyonel olarak ya da bizden yüzde olarak isterse yüzdeye çevirerek ifade edebiliyorum olasılık değerini. Hemen bir örnek inceleyelim. Yanda üzerinde sayılar olan çark rastgele çevriliyor. Okun gösterdiği sayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerin olası durumlarını yazınız demiş. Asal sayı olası durumları. Asal sayılar neler? 3 var, 5 var, 7 var. Asal sayı olası durumları 3, 5 ve 7'dir diyor. Tek sayı olası durumları neler? 1, 3, 5, 7 ve 9. Tek sayılardan geriye kalanlar zaten çift sayılar. Çift sayı olası durumlarında hemen yazıyorum. 6 var, 10 var ve 16 var. Karesel sayı olası durumları, yani tam kare demeye çalışıyor burada. Tam kare sayılar 1 var. Şöyle maviyle yuvarlak içine alayım. 9 var. Başka bir de 16 var. 16'dan büyük sayı olası durumları yoktur diyorum. Çünkü en büyük sayım burada benim 16 sayısıdır.
Hemen başka bir örneğe geçtim. Aşağıda verilen torbaların içindeki farklı renkte eş topların sayıları üzerlerine yazılmış. Torbadan rastgele çekilen bir topun olası durum sayılarını yanlarına yazmamı istiyor. İçinde 2 sarı varsa o zaman 2 tane sarı çekme ihtimalim var. 3 mavi varsa 3 mavi çekme ihtimalim var. 2 mor varsa 2 tane de mor çekme ihtimalim vardır. 4 tane kırmızı varsa 4 kırmızı, 8 de yeşil renkte top çekme ihtimalim vardır diyebilirim. Daha fazla eşit, daha az olasılıklı olaylar. Bir olayın gerçekleşmesindeki her bir çıktının gerçekleşme olasılığı birbirine eşittir. Her bir çıktı için geçerli tabii ki bu. Örneğin içinde 3 kırmızı, 2 mavi, 1 sarı kalem bulunan bir kutudan rastgele çekilen bir kalemin sarı gelme olasılığı 1/6'dır. Neden 1/6'dır? Çünkü toplamda 6 tane var. Tüm durumum 6. Yukarıya 1 yazarsam 6'da 1 olarak sarı gelme olasılığını bulabilirim. Her kalemin çekilme olasılıkları birbirine eşittir. Her kalem çekme işleminde hepsi birbirine eşit. Fakat kırmızı kalem çekilme olasılığı mavi kalem çekilme olasılığından daha fazladır. Neden? Çünkü 3 tane kırmızı var. Yani sayı olarak kırmızılar mavilerden, 2 tane maviden daha fazla. Maviler de sarılardan daha fazla. Mavi kalem çekilme olasılığından kırmızı kalem çekilme olasılığı fazladır. Sarı çekilme olasılığı ise mavilerden daha azdır diyebilirsiniz. Başka bir örnekle devam edelim. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin saç rengi ve cinsiyetine göre dağılım verilmiş. Eş olasılıklı, yani eşit sayıda olmaları isteniliyor. Nerede var? Bakıyorum, eşit sayı 6 6, yani esmer kız olmasıyla esmer erkek olması eş olasılıklıdır. Çünkü sayı olarak birbirine eşit. Kızlardan daha fazla olasılıklı durumu yazınız diyor. Hemen kızlara baktım. Sadece kızlar için de inceleme yapıyorum. Daha fazla olanı soruyordu. Esmer kız olma olasılığı daha fazla. Esmer kız büyüktür sarışın kız. Erkeklerden daha az olasılıklı durumu yazınız demiş. Erkekler içinden seçim yapıyorum. Sarışın erkek esmer erkekten daha az olasılıklıdır diyorum. Sadece burada hangisi daha fazla, hangisi daha az ya da eş olasılıklı mı olduğunu anlamak için sayısal değerlerine bakıyorum. Olasılık içinde kesin olay, imkansız olay ve kesin ve imkansız arasındaki olasılık değerlerim var. Ne demek kesin olay? Bir olayın olma olasılığı 1 ise, yani %100 ise bu olaya kesin olay denir demiş. Mesela bir örnek de göstermiş. Atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının 7'den küçük olma olasılığı. Zaten zarın üstünde en fazla 6 var. Gelen sayı kesinlikle 7'den küçük olacak. O yüzden kesin olaydır diyorum.
İmkansız olaysa bir olayın olma olasılığı sıfırsa, yani %0'sa bu sefer de imkansızdır diyeceğim. Hemen bir örnekle de bunu görelim. İçinde rakamların yazılı olduğu kartların bulunduğu bir torbada çekilen kartın üzerinde 10 yazma olasılığı imkansızdır. Neden? Çünkü 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazılı kartlarım var. Ama ben üstünde 10 yazanı bulmaya çalışıyorsam imkansız, çünkü 10 yazan bir kart yok. O yüzden imkansız olaydır diyorum. En çok kullanacağım maddeler buralar aslında. Bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır. Eğer 0'a eşit olursa imkansız, 1'e eşit olursa kesin olay olur ya da bu iki değer arasında olmak zorundadır. Daha büyük ya da daha küçük değerler alamaz. İkinci en çok kullanacağım şeylerden biri, bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı hep 1'e eşittir. A olayının olma olasılığıyla A olayının olmama olasılığını toplarsam sonuç 1 olacaktır diyebiliriz. Hemen bir örnek daha çözelim. Yukarıdaki çark döndürüldüğünde okun gösterdiği sayı ile ilgili verilen ifadelerin olasılık durumlarını yazınız demiş. Harf olma olasılığı. Bakıyorum hepsinde sayı var. Harf olma olasılığı o zaman imkansız. Durumlar dediği için sadece böyle imkansız olarak yazdım. Diğerine geçtim. Bir asal çarpanlı bir sayı olması. Bir asal çarpanlı olmasını istiyorum. Bir asal çarpanlıysa nedir? Ya asal sayıdır ya da asal sayının bir kuvvetidir. Hemen sayılara bakıyorum. 7 var. Bir tane asal sayı var. Başka ne var? 49 var. 7'nin karesi. Bir tane asal çarpanı var. Şöyle 7'nin karesi diye göstereyim. 11 bir asal sayı. 23 asal sayı. 3 bir asal sayı. 20, 25, 5'in kuvveti yani asal çarpanı sadece 5. 81, 3'ün 4. kuvveti, tek bir asal çarpanı var. 97 de hatırlarsanız en büyük iki basamaklı asal sayıydı. Yani görmüş olduğum sayıların hepsinin bir tane asal sayı çarpanı var. O zaman bir asal çarpanlı sayı olma olasılığım kesin olaydır. Çift sayı olma olasılığı, bakıyorum hiç çift sayı yok. O zaman imkansızdır. İmkansız. Hiç çift yoksa geri kalanların hepsi zaten tektir. Tek sayı olması da kesindir diyebilirsiniz. Basit olayların olma olasılığı. Şimdi artık sayısal değerlerle uğraşacağız. Bir olayın, bir A olayının olma olasılığı şu şekilde OA şeklinde gösterilir. Bazı kaynaklarda bu PA olarak da gösterilebilir. PA olarak görürseniz de şaşırmayın. Bu da olasılık demektir. PA, OA ile aynı şeyi ifade eder. Hesaplama yaparken, olasılık değeri hesaplarken istenilen durumu yukarıya, istenilen durumu yukarıya, tüm durumların sayısını aşağıya yazıyorum. Buna çok dikkat ediyorum. Yapacağım hesaplamalarda istenilen bölü tüm durum. İstenilen bölü tüm durum sadece. Hemen bakıyorum bir örnek. İçinde 4 mavi, 6 sarı, 3 kırmızı özdeş bilye bulunan torbadan Rastgele çekilen bir bilyenin kırmızı renkli gelme olasılığını bulmamızı istiyor. Baktım tüm durumların sayısı şuraya aşağıya yazılıyordu. Tüm durum ne? 4 tane mavi, 6 tane sarı, 3 tane kırmızı, yani 13 tane seçeneğim var. Tüm durumum var. Kırmızı istiyorum. Kırmızı 3 tane istenilen durum. Yukarıya yazdım. 3 bölü 13'tür dedim. Az önce bahsetmiştik. Olasılık değeri 0'a eşit ve 0'dan büyük, 1'e eşit ve 1'den küçük değerler alabilirdi. Ve olayın olmama olasılığı gösterilirken şöyle üstüne bir tane çizgi koyuyorum. OA dediğimde olma olasılığı, OA'nın üstünde kesme işareti koyduğumda bu da olmama olasılığını belirtiyor ve bunun değeri, toplamlarının değeri 1 olmak zorundadır. Bir örnek yapalım hemen. Bir zarın atılması olayında zarın üst yüzüne 5'ten küçük bir sayı gelme olasılığı 6'da 4'tür. 5'ten küçük sayılar neler var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Zarın üstüne kaç tane var? 6 farklı sayı var. Tüm durumum 6, istediğim durumum 4, 6'da 4. 5'ten küçük bir sayı gelmeme olasılığı, olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'e eşitti. O zaman olma 4 bölü 6 ise olmama da 2 bölü 6'dır. Burası olma, burası olmama olasılığı diyebilirsiniz. Hemen bir örnek daha çözelim. Farklı renklerdeki özdeş topların bulunduğu kutudan rastgele çekilen bir top ile ilgili istenilen olasılık değerlerini bulunuz demiş. İlk önce hemen şunu yazıyorum. Olasılık değerim istenilen bölü tümü. O zaman bana bir tümü lazım. Kaç tane olduğunu bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tümü 15 tane. Kırmızı olma olasılığı. 15'te kaç tane kırmızı? 1, 2, 3, 4 tane kırmızı. 15'te 4. Yeşil olma olasılığı. 1, 2, 3, 4. O zaman burası da 15'te 4. Mavi olma olasılığı 1, 2, 3, 4, 5. 15'te 5. Sarı olma olasılığı geriye 2 tane topum kaldı. 15'te 2'dir diyorsunuz. Hemen bir soruyla daha devam edelim. En çok karşılaşacağımız soru tiplerinden biri aslında bu. Alanlı sorular, şekilli sorular. Kenarları 6 santim ve 8 santim olan, hemen yazayım. 6 ve 8 santim olan dikdörtgenin içine yarıçapı 2 santim olan, şuraya da 2 santimlik bir yarıçap çizelim. Bir daire çizilmiştir. Dikdörtgenin içinden rastgele seçilen bir noktanın dairenin içinde olmama olasılığı. Yani benden turuncu alanı istiyor. Burada biz pi yerine 3'ü yazalım. Çünkü pi'yi de vermesi gerekiyordu soruda normalde. O zaman neydi? Olasılık hesaplarken tüm durum, istenilen durum. Tüm durumum ne? Dikdörtgenin alanı, yani 6 çarpı 8, yani 48. İstenilen durumum ne? 6 çarpı 8'den Dairenin alanını çıkartmam lazım. Dairenin alanı hatırlarsanız pi çarpı r kare ile hesaplanıyordu. Pi'yi 3 alırsak r 2 idi. 2'nin karesi 4. Yani dairenin alanı 12. 12'yi çıkartmam lazım. Şuraya zaten 48 demiştik. 48'den 12'yi çıkartırsak 36. En sade haline getirirsem de yukarıdaki de 12'ye, aşağıdaki de 12'ye bölünüyor. 4'te 3 olarak dairenin içinde olmama olasılığını bulmuş oluyorum. Hemen başka bir soru tipiyle devam edelim. 45 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Bu ne demek? Erkek bölü sınıf mevcudu. Çünkü tümü dediğim zaman bu sefer sınıf mevcudu olacak. Bu neye eşit? 3 bölü 5'e. Ben zaten 45 kişi olduğunu biliyorum. O zaman erkeklerin sayısının ne olduğunu bulabilirim. Kız öğrenci sayısında daha sonra gidebilirim. Buradan buraya bakın 9'la çarpmış. O zaman buradan buraya da 9'la çarpması lazım. O zaman erkeklerin sayısı 27. 27 ise erkekse kızlar da 45 eksi 27'den 18'dir demiş olurum. Başka bir soru tipiyle devam edelim. Yukarıda belirli kısmı boyalı olan karelere ayrılmış dikdörtgensel kağıttan rastgele seçilen bir noktanın boyalı olma olasılığının %80 olması için kaç kare daha boyanmalıdır? %80 olasılık istiyor benden. Yani 80 bölü 100. Hatta ben bunu sadeleştireyim. En sade haline getireyim. Şöyle birer tane sıfır silersem ne oldu? 8 bölü 10 yani 4 bölü 5. Olasılık değerimin 4 bölü 5 olmasını istiyorum. Şu anda benim elimde kaç tane kare var? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 yani 15 tane kare var. Tüm durumum 15. O zaman ne kadarının boyalı olması lazım? 5'i 3 ile çarparsam tüm duruma ulaştığıma göre 4'ü de 3 ile çarpınca istenilen duruma ulaşmalıyım. Yani bana 12 tane boyalı olmalı diyelim. Kaç tane boyalı var elimizde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boyalı karem var. O zaman 12'den 7'yi çıkartırsak 5 tane daha boyanmalı diyebiliriz. Bu dersimizde sizlerle basit olayların olma olasılığını öğrendik. Siz de bu tarz ders anlatım ve soru çözüm videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenerek yorumlara paylaşılmasını beklediğiniz soru ve konu anlatım videolarını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.